Herkese merhabalar sevgili dostlar. Hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizle Bitcoin ve altcoin'lerin analizini yapacağız. Bitcoin ve altcoin'lerin analizini yapacağız. Bu videomuzda sizle tekrardan kripto paraların analizini yapacağız sizler. Evet, ses var mı sevgili dostlar? Ona bakalım kısa bir ses tamam. Ses de tamamen açık, ses tamamen açık sevgili dostlar. Bitcoin 57.590, Bitcoin 57.603 dolar sevgili dostlar. Bitcoin 57.608 dolar, 58.280 dolar direnci yukarı kırabilirse Bitcoin tekrardan ilk önce 61.000, Bitcoin'de hedefim 60.000 dolar sevgili dostlar da. Ama önce 59.500'ü kırsın. Yani 60.000 dolara çok yaklaştık sevgili dostlar. Bir tek 58.300 kıralım, 59.500'ü kıralım. Bitcoin'de hedefim 60.000 dolara yükselmiş sevgili. Evet, şimdi sırada Ethereum'a bakalım sevgili dostlar. Ethereum 3117 dolar sevgili dostlar. 3450 dolar. Direnç seviyesini yukarı kırabilirse Ethereum tekrardan ilk 4000 dolar seviyesine ve ondan sonra yükselişine devam ettirebiliriz. Ama kritik destek seviyesi ilk önce 3000 dolar seviyesinde sevgili dostlar, 3000 dolar seviyesinde kritik destek seviyesi var. Ethereum 4000 dolar olursa ama önce 3140, sonra 3500 dolar. Ethereum'da hedefim 3500 dolar dostlar, 4000 değil. Tam 4000 dolar da olur Ethereum. 4000 dolar olur Ethereum ama önce 3100'ü kırsın sevgili dostlar. Önce kırsın dirençleri, ondan sonra hareket devam edebilirsiniz işte. Evet, şimdi sırada. Evet, şimdi sırada. Evet, şimdi sırada Bitcoin al. Şimdi sırada altcoin'lere bakalım sevgili dostlar. Compcoin ile başlayalım.
Ya da bugün farklı coinlere bakalım sevgili dostlar. Ama önce AVAX coin'e bakalım sevgili dostlar. Avalanche AVAX coin 25. Buna baktık sevgili dostlar. Evet, şimdi sırada Cardano ADA coin cephesine bakalım sevgili dostlar. Cardano ADA coin 39 cent sevgili dostlar. 43 cent trend yukarı bakabilirse Cardano ADA coin biz sevgili dostlar, Cardano ADA coin 1 dolar bile yükselebilir. Ama önce bence boğa sezonundan önce olur sevgili dostlar. Evet, bir de ne geldi? ABD verileri açıklandı sevgili dostlar Bitcoin'de. ABD verileri açıklandı. Bu da Bitcoin ve altcoin'ler yeni yükselişi sinyali yani Bitcoin ve altcoin'lerde yükseliş getirebilir sevgili dostlar. Evet, şimdi sırada şöyle bakalım. Minnesota Larnia Darkcoin cephesine bakalım sevgili dostlar. Minnesota Larnia Darkcoin 11 cent dostlar, 12 cent trend yukarı kalırsa Minnesota Larnia Darkcoin 18 cent trend seviyesinde üzerinde. Minnesota Larnia Darkcoin mesela aşağı yönlü bir sıfır atmasın. Ama Minnesota Larnia Darkcoin de şöyle bir yükseliş trendi var. Böyle şöyle bir yükselen trend var. 12 cent kritik trend seviyesi üzerinde. Minnesota Darkcoin'de hedefim 30 cent sevgili dostlar. Evet, şimdi sırada Compound Comp Coin cephesine bakalım sevgili dostlar. Compound Comp Coin 47 dolar sevgili dostlar. 50 dolar direnç seviyesini yukarı bakabilirsiniz. Tekrardan yükselişini olabilir. Sert yükseliş başlatabilirsiniz. Compound Comp Coin trend direnci olan trend direnci 49 dolar üzerinde. Compound Comp Coin de hedefim üzerinde Compound Comp Coin'de hedefim 50 dolar sevgili dostlar. Şimdi sırada LTC Litecoin cephesine bakalım sevgili dostlar. Litecoin LTC, Litecoin LTC, Litecoin LTC, Litecoin LTC 68 dolar sevgili Litecoin 68 dolar, 75 dolar direnç yukarı kalırsa tekrar başlayabilir. 65 dolar trend destek seviyesi trendde kritik destek seviyesi sevgili dostlar. Litecoin'de hedefim 100 dolar sevgili dostlar. Litecoin 100 dolar yolcusu.
Evet, şimdi sırada Bitcoin altcoin haberlerine bakalım sevgili dostlar. Bitcoin bakalım sevgili dostlar. Almanya'nın Bitcoin'lerini almaya çalışan Justin Sun'ın devasa Bitcoin işlemi ifşa oldu sevgili dostlar. Haber böyle. Evet dostlar, devam bakalım. Bitcoin borsası Coinbase kişisel on-chain cüzdanlarını takip etmek için web uygulamasını tanıttı. İşte detaylar. En çok Bitcoin'i kim tutuyor? Bireysel yatırımcılar mı, kurumsallar mı? BlockDAG X1 Miner'in App Store'da piyasaya sürülmesiyle zaman çizelgesinden 2 ay ileride Litecoin ve Pepe fiyatları hakkında daha fazla bilgi. Bitcoin'de tüfe gerginliği. Sevgili dostlar. Evet, şimdi sırada diğer yerden Bitcoin altcoin haberlerine bakalım dostlar. Bitcoin'de tüfe gerginliği var sevgili dostlar. Evet dostlar, hoşçakalın bu video. Hoşçakalın dostça kalın o videoya kadar. Evet, videomuza like atın, kanalımıza abone olun, bildirim zilini açabilirsiniz video kaçırmamak için sizler ve videonun altına yorum yazarsanız da çok seviniriz sevgili dostlar. Ama bu video bu kadar diyoruz. İyi geceler. Hepinize iyi geceler. Herkese iyi geceler sevgili. Hoşça kalın, dostça kalın. Herkese iyi geceler diliyorum. İyi geceler.